Zing.
Nereden yedim amına koyayım ya?
Ay anayın.
Ne oğlum, nereden sıkıyor adam?
Görünmez biri sıkıyor ya.
Görünmez biri sıkıyor oğlum.
Aynen kanka. Aynen kanka, görünmez adam kesinlikle şurada vince bakmak aklınıza gelmiyor. Bayağı görünmez adam ya. Vallahi billahi.
Ananı bacını karını sikeyim senin. Orospu çocuğu.
Arda az daha odada olsaydı var ya, Arda'nın manitaya kayıyordu.
Çarptı mı?
Yok la Arda.
Rozbaş, cici kardeş, kervana takılan zehele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş. Kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın. Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım. Yaşıyoruz hayatı façamız yansın. Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar. Tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar. Tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Ah siktir, yalanlar basittir. Yanan gönlüm değil canım, yüz doksana ellilik bir lastiktir. Ah siktir, ben her zaman tektim. Konuş konuş dur çektim. Hayatım olmuş komediden film. Git git lan git demedim mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi göklere geldik. Neyse bugün hakkını verdik. Kalıyorum her gün dün gecelerden. Sıkıldım artık dalaverelerden. Yeni bir aksiyonu açalım mı yelkenler ya da geç canım öleceğiz zaten. Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar. Tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar. Tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar.
Beni kaldır peki.
Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar. Tribede bağladı Camlıyor agalar, hadi agalar eğlenelim. Rotadalar of agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar noh yakalar. Hızımızdan ne alıyor karalar, tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim, rotadalar of agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar.
Vurun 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 vurun.
Yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar.
Düştü, o da düştü.